Next Next Star'la keyifli seyirler.
Kanal D Çocuk Kulübü 10. Geleneksel 23 Nisan resim yarışması başlıyor.
Konumuz ben bir kahramanım, dünyayı değiştireceğim.
Resmin bir kahramanlık öyküsü olsun.
Bu kahraman sensin.
Dünyayı güzelleştirmek için ne yapardın?
Kendi kahramanlık öykünün resmini yap.
Resmini 35'e 50 resim kağıdına serbest teknikle ve istediğin boyayla yapabilirsin.
Resminizin arkasına adınızı, soyadınızı, yaşınızı, velinizin adını, telefon numaranızı ve adresinizi yazıp 30 Mart 2007 tarihine kadar Kanal D Çocuk Kulübü, Doğan TV Center, 34204 Bağcılar İstanbul adresine yollamanız yeterli.
Resimlerinizi bekliyoruz.
Aa, hadi ama hadi hadi Meşe Hanım. Ne var şu paketlerde söylesene, meraktan öleceğim şimdi.
Ay olmaz Filintacığım. Serhan'ı beklememiz gerek.
Serhan, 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 Serhan. O olmadan hiçbir şey olmuyor nedense.
Günaydın Filinta, günaydın Meşe Hanım.
He.
Ay, ay.
Günaydın Serhan. Az daha gelmeseydin cart diye ortadan ikiye ayrılacaktım.
Az daha gelmeseydi mi bırak.
Günaydın.
Sen biraz daha yemeye başlarsan <laughs> cart diye ortadan ikiye ayrılacaksın zaten.
Ha.
Günaydın, günaydın Serhancığım.
Günaydın Meşe Hanım.
Biraz dikkat etsen bak az kalsın bir yerini kıracaktın.
Bir yerimi kırmayacağım da yani yeni ayakkabılarım. Yani biraz alışma süreci geçiriyorum. Biraz sıkıyorlar da alıştım.
Demek ayakkabıların yeni.
Ya.
Güle güle kullan.
Evet, teşekkür ederim. Bayram hediyesi de kendileri. Hı hı.
Harika.
O zaman iyi bayramlar Serhancığım.
İyi bayramlar, evet. İyi bayramlar demeyi unuttum. İyi bayramlar Filinta. İyi bayramlar Meşe Hanım.
Ne?
İyi bayramlar.
Bayram mı?
Bayram tabii.
Bugün bayram mı?
Tabii ki bayram. Bayramlar en çok şekeri yediğimiz, en çok harçlığı aldığımız ve tatlıya doyduğumuz günlerdir bayramlar.
Serhancığım, yalnız dikkat et de çok fazla tatlı yeme. Sonra karnın ağrır.
Ne yapayım? Herkes bayram hediyesi olarak bir harçlık veriyor. Ondan sonra şeker veriyor. Ben de özel bir çanta yaptırdım. Yeni kreasyonum. Bu çantanın içine şekerlerimi koyuyorum.
<laughs>
Biriktirdikçe biriktiriyorum.
E tabii biriktir Serhancığım.
Ya.
Hepsini birden yemek zorunda değilsin ki. Birazını şimdi ye, birazını sonra yersin.
Of! Ne zaman yerse yesin canım. Madem Serhan geldi, biz şimdi şu paketlerde ne var onlara bakalım.
Ne paketleri? Ne?
Serhancığım, bayram ve yeni yıl hediyeleriniz.
Hediye mi?
Evet.
Hediye yaşasın.
Yaşasın! Yaşasın!
<laughs> Çok
Hediye, hediye, hediye.
Hadi gelin alın.
teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok incesiniz Meşe Hanım.
Serhancığım, beyaz paket sana, kırmızı paket Filinta'ya.
Sağ olun. Yani beyaz paket benim, kırmızısı Filinta'nın. Peki tamam.
Evet.
Tamam. Oldu yani tamam. Bu biraz gri gibi ama tamam. Çok teşekkür ederiz Meşe Hanım. Biz bayramlarda büyüklerimizin elinden öperiz. O zaman sizi de dalınızdan öpeyim ben.
İyi bayramlar Serhancığım.
Bayramınız kutlu olsun.
Umarım beğenirsin.
<laughs> Tamam. Filinta açayım mı seninkini?
Evet, evet.
Yardım edeyim.
Meraktan çatlayacağım.
İlk önce senin hediyeni açayım.
Bu arada ben de teşekkür ederim Meşe Hanım.
Çok incesin. Evet, o kutunun içinde.
Teşekkür ederim Filintacığım. Güle güle kullan.
Heyecanla bekliyoruz. Ne acaba? Hazır mısın?
Evet, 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 hadi, hadi, hadi.
Evet. Ve çok güzel bir kitap. Sarı Devin Ölümü. Harika.
Bu yanlış paket galiba.
Nasıl yanlış?
Beyaz paketteki hediye benimki olmasın.
Aa, ne oldu Filinta? Beğenmedin mi?
Yani beğenip beğenmemekle ilgisi yok.
Neyle ilgisi var?
Ben pek kitap okumam da ne işim var benim kitapla mitapla? Evet, evet. Beyaz paketteki hediye benim. Eminim, eminim, eminim.
Sen oyuncak bekliyordun değil mi? Sen hediye olarak oyuncak bekliyordun ama kitap çıkınca bence kitap süper bir hediye.
Hayır, hayır Filinta. Tabii.
Sabahtan beri boşu boşuna beklemişim. Hediye deyince evet oyuncak sanmıştım.
Ben de diyorum ki kitap süper bir hediye işte. Niye beğenmiyorsun? Onu söylüyorum Filinta.
Senin için söylemesi kolay. Sen kitap okumayı seviyorsun. Ben ne yapacağım şimdi?
Madem kitap okumayı sevmiyorsun Filinta, o zaman ben sana yardım ederim. Kitabı ben okurum sana, sen de dinlersin. Böylece kitabın ne kadar önemli, aynı zamanda ne kadar eğlenceli bir şey olduğunu anlamış olursun. Benim hediyem neymiş? Aa, benimki de kitap. Süper. <laughs> Teşekkür ederim.
Ay.
Çok teşekkür ederim.
Beni çok duygulandırdın Serhancığım. Gerçekten çok duygulandırdın.
Şimdi ne yapıyoruz o zaman?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ne yapıyoruz o zaman? Ben kitabı okuyorum, kendi kitabımı.
Tamam.
Senin kitabını da sana üstelik canlandırarak okuyorum böyle.
Gerçekten okur musun?
Tabii karakterleri böyle canlandırarak hem oynayarak okuyacağım. Sen de hem eğleneceksin hem de kitabın ne kadar güzel bir şey olduğunu fark edeceksin.
Sana çok teşekkür ediyorum Serhan.
Sonra benden kitap isteyeceksin durmadan. Başımın etini yersin bundan sonra. Kitap da kitap, kitap da kitap diye. Neyse. Başlayayım mı kitabı?
Başla.
Gökyüzünde bulutlar bembeyaz dolanırlar. Hava soğur, kar yağar, beyaz kardan adamlar çocuklarla oynarlar. Dikkat et ve temiz tut, çabucak kirlenir beyaz eşyalar.
28, 29, 30.
Ay, ay Serhancığım ne yapıyorsun? Hiç kitabın yaprakları yırtılır mı?
Kitabın yaprağı değil ki bu. Bu takvim. Takvim yaprağı yırtıyorum. Ya birisi takvimin yapraklarını yırtmayı unutmuş böyle.
Ay,
Ondan sonra ben de toplu bir şekilde yırtıyorum. Son güne geldim sonunda.
ay Serhancığım, ben de kitap yaprağı yırtıyorsun sandım.
31 Aralık.
Çok korktum bir an.
Ne demek takvim, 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 takvim? Kitap değil mi yani?
Değil tabii. Kitap başka, takvim başka.
Filintacığım, takvimler içinde bulunduğumuz günü, haftayı, ayı ve yılı gösterir. Zamanı geçen yapraklar yerinden koparılabilir.
Ya zamanı geçen yapraklar yerinden koparılır ve artık son güne gelinir. O son günde 31 Aralık yırtılır gün bitince ve arkasından yeni bir yıla başlarız. 2007'ye. <laughs> Harika değil mi?
Evet.
Başlasın. Ne olacak ki? Sanki bugünden farklı mı olacak?
Nasıl ne olacak? Tabii farklı olacak Filinta. Mesela sen bir yaş daha büyüyeceksin.
Büyüyecek miyim? Bir günde.
Hiçbir günde olur mu tatlım? Bir yıl tam 365 gün sürer. 365 gün bitince bir yıl biter, yeni bir yıl başlar. Yeni yıl sana yeni bir yaş günü getirir. Yeni yaşında yepyeni bir hayatın olur. Yeni umutlar, yeni hayallerin olur ve bir yıl daha büyümüş olursun.
Ya.
Bir şey diyeceğim.
Şöyle.
Şu takvimi daha hızlı yırtsak daha çabuk büyür müyüz?
İşte dünyanın en komik stand-upçı fili Filinta karşınızda. Gerçekten harikasın. Esprilerin ne bizi gülmekten kırdın geçirdin. Bravo.
Serhancığım yeni yılda neler yapacaksın?
Yeni yılda.
Mesela sunuculuğu bırakacak mısın?
Hı?
Hayır efendim, bırakmayacağım sunuculuğu. Bırakmayacağım. Seni sunuculuk ortamında tek başına bırakmayacağım. En büyük rakibin olarak karşıda duracağım, tamam mı?
Filintacığım,
Ben işimi çok seviyorum.
Efendim?
Filintacığım sen neler yapacaksın bakalım?
Hiç. Daha düşünmedim.
Yok yok yok. Düşündüm düşündüm. Şimdi düşündüm. Yeni yılda süper bir yıldız olacağım. Herkes beni tanıyacak. Hatta hayranlarım beni görmek için Çocuk Kulübü ormanına koşacak. Onlara fotoğraflarımı imzalayacağım.
Serhancığım, istersen gelecek olan konuklarımız için sürprizlerimizi hazırlamaya başlayalım.
Her şeyi yapacağım. Wow. Süper olacak. Mükemmel olacak.
Neredeyse gelirler.
Ormanda partiler düzenleyip şarkılar söyleyeceğim. Dans edip coşacağım. Hatta ben provaya başlayayım bile. Evet, bir, iki şöyle sağ, evet, hop hop hop. Ha, işte böyle dans edeceğim.
Filintacığım, dans etmeyi sonraya bıraksan.
Dans edeceğim, zıplayacağım. Oo, zıplayacağım. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Herkes bana hayran kalacak. Zıplayacağım, zıplayacağım işte, zıplayacağım. Oraya zıplayacağım, buraya zıplayacağım.
Dans etme Filinta, dur, dur.
Oh, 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 oh.
Ç, Ç, Ç. Ç, Ç, Ç. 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 Ç.
Çocuk, çilek, çaydanlık.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Yiyelim en güzel peynirleri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Yiyelim en güzel peynirleri.
<sighs> Sen varken erken kalkmamak mümkün mü ki? Sabahın köründe başlıyorsun karga sesinle şarkı söylemeye.
Aşk olsun, kalbimi kırıyorsun. Benim sesimin güzelliğini bütün orman bilir. Yalnızca sen beğenmiyorsun.
Aman canım, sesinin güzelliği çirkinliği beni ilgilendirmez de madem uyandırıyorsun erkenden bari şuraya bir kahvaltı hazırla da midemiz guruldamasın.
Bugün bayram akıllım. Bayramlaşmaya Meşe Hanım'a gideceğiz.
Aa doğru ya, bayram bugün. Oynayacağız, gezeceğiz, harçlık toplayacağız.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Alalım en büyük çantaları. İçlerine atalım şeker çikolataları. Öpelim büyüklerin ellerini. Alalım harçlıkları.
Niye beni daha önce uyandırmadın anlamadım. Ya bizden önce diğer çocuklar yola çıkıp tüm şekerleri ve harçlıkları topladıysa?
Çocuk Kulübü Ormanı devam ediyor.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İyi bayramlar hepinize.
İyi bayramlar Serhancığım.
İyi bayramlar. İyi bayramlar Meşe Hanım.
İyi bayramlar.
<laughs> Arkadaşlar size iyi bayramlar demenin dışında süper bir hediye getirdim. Daha doğrusu hediyeler.
Ay, Ne hediyeler getirdin Serhan?
Arkadaşlar gezip gördüğüm bütün ülkelerden küçük küçük masallar getirdim. Dinlemek ister misiniz?
Ay bayılırız.
İster misiniz dinlemek?
Bayılırız. Harika.
Duyamıyorum, daha yüksek sesli bir.
Evet.
Harika, evet.
Tamam o zaman madem bu kadar fazla istiyorsunuz masalımıza başlayalım. Masalımızın kahramanı, bugünkü masalımızın kahramanı Anne Martı. Anne Martı o gün çok heyecanlıydı. Neden mi heyecanlıydı?
Neden?
O gün yuvasında bekliyordu. Yuvasında bütün kış boyu beklediği, sabırla üzerine oturduğu yumurtaların çatırdamasını ve yavrularının dünyaya gelmesini bekliyordu. Peki anne martının yuvası neredeydi? Hemen seçeneklerimizi sunuyorum. Ağacın üstünde, evin çatısının üstünde ya da sahil kenarında. Ağaçta diyenler, ağaçta diyenler.
Ağaçta.
Evet, ağacın üstündeydi.
Ağacın üstünde.
Evet, anne martının yuvası ağacın üstündeydi. Ve beklenen olmuştu arkadaşlar. Bütün aylar boyu üzerinde oturduğu yumurtalar çatır çatır çatladı ve içinden iki tane minik yavru çıktı. Minik yavruları görüyor musunuz arkadaşlar?
Ay, çok güzeller.
<laughs> Evet, minik yavrular çok güzellerdi ama birden bir farklılık ortaya çıktı. Çünkü yumurtalardan biri çok farklıydı. Neden farklıydı? Evet, biri annesine çok benziyordu. Hangisi annesine çok benziyordu? Beyaz olan. Öbürü niye benzemiyordu peki? Çünkü ne renkti? Siyah renkteydi. Gördüğünüz gibi evet. Martı'nın yavrularından biri beyaz renkte, öbürü de siyah renkteydi. Siyah renkte olanın sesi de çok kötüydü arkadaşlar. Gak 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 diye şarkı söylüyordu. Hep beraber söyleyelim. Gak gak gak. Evet. Hiç sesini beğenmiyordu ve beyaz martı ona diyordu ki iyi artık senden sıkıldım. Hem sesin kötü hem çirkin sesinle şarkılar söylemeye çalışıyorsun. Hem de benim yanımda böyle zaman geçiriyorsun. Ben arkadaşlarımın yanında seninle rezil oluyorum. Ben senin yanında istemiyorum diyordu. Ve ona çok kızıyordu. Hiç yanında olmasını istemiyordu. Siyah martı, ne yapayım ben? Madem çirkinim o zaman tek başıma şarkı söylerim. Ondan sonra mutlu bir şekilde gezmeye çalışırım diyordu. Ve hangi şarkıyı söylüyordu? Mini mini bir kuş donmuştu pencereme. Uçalım hep beraber. Mini mini bir kuş donmuştu pencereme konmuştu. Aşağıya doğru bakmıştı içeriye çık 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 ötsün diye pırpır ederken Pırpır ederken canlanmadı arkadaşlar.
canlandı.
Pırpır ederken yaramaz Erol, mahallenin en yaramaz çocuğu Erol, beyaz martının karşısına dikiliverdi ve ona saldırmaya başladı. Onu böyle kovalamaya başladı. Onu neyle kovaladı? Sapanla mı yoksa sopayla mı?
Sapanla diyenler. Evet, yaramaz Erol beyaz martımızı sapanla kovaladı. Gördüğünüz gibi sapanıyla kovaladı ve onu yaraladı. Gördüğünüz gibi çok üzgün bir şekilde duruyor beyaz martımız. Çok üzgün bir şekilde duruyor. Peki siyah martı bu olayı görünce yardıma koştu mu arkadaşlar? Hı? Tabii ki koştu.
Koşmuştur.
Çünkü siyah martı beyaz martının kardeşiydi. Böyle bir durumda kardeş kardeşe yardım etmez de ne yapardı? Ve böylece beyaz martı ve siyah martı annelerinin yanına doğru hareket ettiler ve mutlu bir hayat yaşadılar. Bundan sonra kardeş kardeşe yaşadılar. Çünkü siyah martı ile beyaz martı arasında hiçbir fark yoktu. İkisi de birbirini çok severek kardeşçe mutlu bir şekilde yaşadılar. Önemli olan birbirini sevmek, öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet Serhancığım.
Ve farklılıklar ne olursa olsun mutlu bir şekilde beraberce yaşamak. Farklılıklar önemli değil. Önemli olan içimizdeki sevgi. Ya böyle bir masal.
Çok güzel bir masaldı Serhancığım.
Filinta, seni çok seviyorum. Gel buraya, gel buraya. Farklılıklar önemli değil. Sen koca şişko bir dev olabilirsin ama <laughs> ben fil halinde de seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
<laughs>
Çok seviyorum.
Burada bir sürü kutu var. Bunda bir ses var. Orman.
Gökyüzünde bulutlar bembeyaz dolanırlar. Hava soğur, kar yağar, beyaz kardan adamlar çocuklarla oynarlar. Dikkat et ve temiz tut, çabucak kirlenir beyaz eşyalar.
Kanal D Çocuk Kulübü 10. geleneksel 23 Nisan resim yarışması başlıyor.
Konumuz ben bir kahramanım, dünyayı değiştireceğim.
Resmin bir kahramanlık öyküsü olsun.
Bu kahraman sensin.
Dünyayı güzelleştirmek için ne yapardın?
Kendi kahramanlık öykünün resmini yap.
Resmini 35'e 50 resim kağıdına serbest teknikle ve istediğin boyayla yapabilirsin.
Resminizin arkasına adınızı, soyadınızı, yaşınızı, velinizin adını, telefon numaranızı ve adresinizi yazıp 30 Mart 2007 tarihine kadar Kanal D Çocuk Kulübü, Doğan TV Center, 34204 Bağcılar İstanbul adresine yollamanız yeterli.
Resimlerinizi bekliyoruz.
Resimlerinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar bu hafta hayatımızdaki beyazları düşüneceğiz. Beyaz ne var? Beyaz olan. Beyaz söyle sen. Sen söyle.
Peçete.
Peçete olabilir. Başka ne olabilir? Beyaz. Sen Burak söyle bakalım. Ne olabilir?
Peynir.
Peynir. Peynir olabilir. Kaan.
Diş.
Diş olabilir. Ezgi sen söyle.
Yumurta olabilir.
Yumurta olabilir. Başka?
Diş macunu.
Diş macunu olabilir. Efendim?
Serhancığım, şöyle yukarı baktığımız zaman görüyoruz bulutlar, bulutlar beyaz.
Bakalım yukarıya. Bulutlar olabilir. Sen başka bir şey söylemiştin. Ay dede mi? Ay dede olabilir Yusuf. Başka ne olabilir Kaan?
Gözlerimiz içi de.
Gözlerimizin içi olabilir. İrem sen bir şey söylüyor musun? Türk bayrağındaki ay yıldız olabilir mi İrem? Evet olabilir. Kağıt. Ondan sonra yazdığımız defter sayfası. Sen bir şey söylüyor musun Filinta?
Sabun ve köpük.
Evet, beyaz sabun ve beyaz köpük. Senin çok kullanmadığın ama <laughs> bildiğimiz sabun ve köpük değil mi?
Aha.
<laughs> Ayakkabı, beyaz ayakkabı olabilir.
Ayakkabı. Bir de buzdolabı.
Buzdolabı. Bir de çok içmemiz gerekli olan bir şey var. Büyümek için, hayır su değil. Büyümek için, boyumuzun uzaması için, evet kemiklerimizin güçlenmesi için ne İrem?
Süt.
Evet, süt de beyaz. Daha neler var?
Bayılırım süte.
Evet, başka evet Şahanım.
Serhancığım bak bir de şurada kim oturuyor?
Hello.
Ne o, kim
Ben
Bak bak bak
oturuyor?
diyorum çocuk.
bak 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 hemen önümde, hemen önümde.
Aa evet tavşan.
Evet.
Evet tavşan da beyazdır. O kadar çok beyaz var ki hayatımızda. Saymakla bitmez. Herkes düşünsün. Beyazları düşünelim. Herkes düşünsün. Herkes düşünsün. Ne olabilir? Ne olabilir?
Serhan.
Filinta.
Filler de beyaz olur.
Ha?
Filler de mi beyaz olur? Sen niye o zaman mor bir filsin Filinta? <laughs> Yoksa kutup fili misin?
Hayır.
<laughs> Ha, ilk defa bir kutup filiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Öyle değil mi? Gülelim o zaman.
Ne var ne var, olamaz mıymış yani?
<laughs>
Gökyüzünde bulutlar bembeyaz dolanırlar. Hava soğur, kar yağar, beyaz kardan adamlar çocuklarla oynarlar. Dikkat et ve temiz tut, çabucak kirlenir beyaz eşyalar.
Teşekkür ederim Zebra. Senin de yeni yılın ve bayramın kutlu olsun. Sana da hediyelerim var, arkadaşlarımıza da hediyelerim var. Bu hediyeleri teker teker toplayalım. Meşe Hanım, arkadaşlara da hediyeleri de olmasın. Gerçekten çok incesiniz, gerçekten harikasınız.
Evet.
Şöyle hediyeleri daha, evet.
Güle güle kullansınlar.
Buyurun hediyeleriniz. Evet. Arkadaşlar hediyeleri dağıtırken programımızın da sonuna geldiğimi söylemekten gerçekten üzüntü duyuyorum. Buyurun, buyurun. Bu da size kaldı ekran başındakiler. Haftaya Çocuk Kulübü Ormanı'nda sizi bekliyoruz. Temiz hava almak için, eğlenmek için. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.